Balığı bile köyden alıyoruz. Hadi bakalım balıkçı İsmet. Neydi senin ismin bak?
Veysel.
Veysel. Hangi köydensin?
Ben Sığırcıl'da.
Sığırcı'dan.
Tabii.
Geçen de gelmiştin, gördüm seni, alamadık. Bu sefer nasip oldu. Evet arkadaşlar.
Evet abi. Ben diyorum iki poşet yaptım, yirmi lira aldım.
Balığımızı köyden aldık. Köyden balığı artık.
Hiç merak etme.
Paralar paralar yabancı yere gitmiyor.
Evet abi.
<laughs> Hadi hoşça kal.
Balıklarda herhangi bir şey oldu mu beni sokmayacaksın köye biz.
Yok estağfurullah. Evet arkadaşlar, bir cuma günü köyde hal böyle. Gördüğünüz gibi arabalar, şeyler falan. Cami cemaatimiz çok kalabalık. Evet. Ee, millet abdest almak için sıra bekliyor. Gördüğünüz gibi. Sazlıdere köyü böyle. Arkadan da şöyle çekebilirsin ama. Evet, gördüğünüz gibi. Cuma günleri etraftan da gelenler oluyor. Bayağı çok giden gelen var. Elhamdülillah. Ben de şimdi Cuma'ya yetişmeye uğraşıyorum Allah'ın izni verirse. Ah anam. Evet, köyde satıcılar hiç bitmiyor. Şöyle. Ah. Nur Aga nasılsın be? Hop! Nur Aga.
Ne yapıyorsun?
İyiyim be, sen nasılsın? Köyden balık aldım gidiyorum.
İyi be abi.
Şimdi orada şeyden balık aldım. Ee, şeyin önünde.
He, Veysel'den.
Evet, he, Veysel'den.
Veysel'den.
Gidiyorum camiye, Cuma'ya yetişme uğraşıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Oldu abi. İyi be abiciğim.
Allah iyilik sağlık versin. İşleri nasıl gidiyor?
İşlerim biraz bozuktu. Birkaç gün belimi açtırdım.
Yapma, geçmiş olsun.
Odun kestim biraz.
He.
Kalktırdık bir acilde yine biraz düzelmeye başladık ama on günden beri hep yatıyordum.
<laughs> Halim duman diyorsun yani. <laughs> Allah yardım etsin inşallah.
Vallahi bayağı odun kestim ama beni sakatladı.
Evet.
O gün bıçıya yetiştireyim diye ağır yüklü kaldırdım.
Belli sakın. Evet. Doğrudur.
Açmışım beli.
Allah sağlık sıhhat versin inşallah. Görüşürüz abicim. Cuma'ya yetişmeye uğraşıyorum inşallah.
Oldu abiciğim.
Tavuklara baktım beş on dakika ama ne yumurta var ne bir şey var. Sende var mı yumurta?
Ben de tek tük iki tane, üç tane, iki tane.
Bizde hiç zaten yiyorlar, bir tanesi alışmış orada. Ya kedi yiyor ya tavuklar yiyor.
Onların birini birini görüyorum ben, o kara tavuğun birisi uzun gagalı. Onun gagasını kesmek lazım makasla.
E kes onu yakalarsan be abicim.
Tırnak makasına.
Kes yiyor be abicim. Hiç vallahi yumurta alamadık bu sene.
Ben de gördüm onu. Bir gün rastladım, ben de yiyemezsin zaman.
Hem de çok çok yiyorlar biliyor musun? Hiç yumurta alamıyoruz. Nasıl hiç ben de anlamadım.
Yok. Oldu abi.
Tamam abi, görüşürüz. Hadi hoşça kal. İyi cumalar.